Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kek yapacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce 4 tane yumurta. Arkadaşlar sonra şekerimizi ekliyoruz. Şimdi dur kaşımalıyım. Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Arkadaşlar annenizden yardım alın. Arkadaşlar yağ ekleyeceğiz. Ondan sonra yoğurt da ekleyeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce yağımızı dökeceğiz. Yağımızı döküyoruz şöyle. Şimdi arkadaşlar yoğurdumuza geldik. Şöyle dökeyim. Şimdi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce vanilya ekleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle vanilyamızı karıştırmamız lazım. Arkadaşlar şimdi kakao döküyoruz. Arkadaşlar şimdi kakaoyu karıştırdık. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi unu dök. Arkadaşlar şimdi kabartma tozu koyuyorum. Arkadaşlar şimdi kek kalıbımı yağladığım, unladığım. Neyse. Arkadaşlar şimdi kekimizi döküyoruz. Şimdi kekimizi döktük. Şimdi fırına koyacağız. Dur ağzını açayım ya. Arkadaşlar şimdi nereden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Fırının kapağını açıyoruz.
Fırınımız kapağımızı açıyoruz.
Açtık. Şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar annemden yardım aldım. Şimdi fırının ağzını kapatıyorum. Gelin yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü? Şimdi o sosumuzu çikolatayı içine koyuyoruz. Arkadaşlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Zaten arkadaşlar bile eridi ya. Şöyle. Çok lezzetli sos yapıyoruz. Çok arkadaşlar kekimiz kabarmaya başladı. Çok eğlenceli, heyecanlıyım arkadaşlar. Çok canım çekiyor arkadaşlar. Bir yalasam da çok sıcak. Çok lezzetli kek yapıyoruz. Arkadaşlar beni seviyorsunuz. Arkadaşlar kombimi beğendiniz mi? Bak gördüğünüz gibi bu zaten kabarmaya başladı. Çok güzel kekim kapıyor şu anda. Gördüğünüz gibi çok sıcak. Şimdi kekim pişti. Şimdi sosunu dökeceğim. İlk önce sos yerliği açmamız lazım. Arkadaşlar şimdi sosumuzu döküyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi sosumu döktüm. Şimdi kekim bu kadar. Bize afiyet olsun. Hem de abone olmayı unutmayın. Hem de beni takip edin. Sizi çok çok